Hepinize merhaba. Bugün yine Aphernix'in sunucusunda oynayacağız. Tekrardan canlı yayındayız. Haydi bakalım. Siz artık girişi ben biliyorum. Giriş. Şöyle yapmıştım. Galiba olmuştu. Tamam. Survivor. Skyblock hala gelmedi ya. Survivor'da pek istemiyorum. Daha yükseliyor oynayacağım. Kazanmak istiyorum. Ve ben PvP de yapacağım bu sefer. Ben chat'i şimdi yine çıldırtacağım. İlk şeyimde yapmıştım. Chat sadece bir kere çıldırmıştı. Şimdi herkes as yazarak chat çıldıracak. Bak as. Ya sadece iki tane mi? Ay iki tane daha kişi. Buyhan 20. Nasıl isim abi? Neyse. As. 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 Hadi bakalım. Aa, ünlüleştim ya. Herkes benim oraya geldi. La Arap. Arap. Es Queer Bey. Queer Bey. Es. Bir bakalım. Hadi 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 hadi. Arap. Arap Suri. Chat'e Arap Suri geldi. Ne alakası? Hatta şu Arap olandan gelmedi. Eski Bey geldi. Ya duymadın mı gerçekten sen mesajı? Abi öyle yapılmaz. Bunu böyle yapacaksın. Bak. Dur. Çekilir misin? Eski Arap. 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 Küçüldüm. Tamam yaptım yıllar sonra. Canlı yayındayım. Kanalıma abone olabilirsin. Aa, Arap. Arap. Excuse Bey. Arap. Bir bakalım. Ben buradan kılıç yapmam gerek. Evet. Demir eşyalar. Gelişmeyi de hiç sevmiyorum. Elmas bulmam gerek. Ama elmas da bulunmuyor.
Tamam. Buna dönüştüreyim bari. Ondan sonra kaz abi. Kaz. Kaz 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 kaz. Tamam, demir. Ondan sonra elmas bulmam gerek. Şimdi demir set yapacağım. Hadi. Tamam. Hadi hadi hadi. Tamam. Hadi hadi. Tamam, kaç demir? 23. Ben bununla ilk bir kılıç yapacağım. Ondan sonra kalkan ve zırh. Şöyle demir zırhımızı. Tamam, son 4 tane demire ihtiyacım var. Şey kalkanı da giyeyim. Biraz daha demire ihtiyacım var. Sadece 4 demir. Kazdığım yerde de çıkabilir. Hı, yes be. Olur, 4 taneden fazla olsun. Yes. Tam 4 tane çıktı. Ama fazlası da var. 5 demir. Yes, setim artık. Artık sadece demir bulmaya çalışacağım. Evet aslında doğru, demir. Yanlış söyledim diyecektim ama demir. 3 tane daha demire ihtiyacım var. Ona kova yapacağım. Kova. Yes be. Çok şanslıyım. Bir de elmas çıksa. Tabii elmas çıkmıyor. Ben hiç göremedim elmas. Buralarda gezineceğim. Bu arada ben kova yapacağım acilen.
Ondan sonra elmas bulmaya da artık uğraşmayacağım. Direkt yukarıya çıkmaya çalışacağım. Yes. Şuradan hemen kova. Abi. Kova verebilir misin? Hayır. Kovasız kaldım. Tamam. Ben de başlayayım. Taş. Öldüm. Tamam, yükseliyor. Ya. Elendim. Nasıl ya? Kral YTB. Acaba kim? Neyse, umurumda değil. Hızlı oyun bula bastım. Yes. Şu an 3 kişi var. Harita Kızıl Doruk'muş. O katıldılar, tamam. Son iki kişinin katılması gerek. Oh, son bir kişi. Son bir kişi. Son bir kişi. Son 30 saniye. Tamam. Ya nasıl ya? Tam 30 saniye olacağı zaman şey oldu. Biri çıktı ama yine girdi. Tamam. İnşallah Apex bugün saat 7'de canlı yayın yapar. Biraz yükseliyor. Yusuf Bey'i buldum. Gel. Neredesin lan? Ha. Yusuf de. Yusuf de. Tamam. Ha, 11 kişi var. Hoppa, hoppa, hoppa. Minecraft'ın table. Tamam, birazcık hızlı çıktım. Kazmaya. Birazcık hızlı demirleri buldum.
Yes. Yes. Tamam abi, kanalıma abone ol. 15. Ben şimdiden kılıcı yapacağım. Bir tane zırh yapacağım. Bir de kova yapacağım. Kovaya acil ihtiyacım var. Devam. Demir çıkmıyor, demir çıkmıyor, demir çıkmıyor, demir. Acil demir. Ya buralarda hep demir var. Yes, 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 yes. İndim. İndim abi. Burada demir var. Ama yine şey abi ya. Tamam. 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 Burada elmas çıkabiliyor. Katmanda böyle şey yapman gerek. Niye ben de boş boşuna seçim olmak yasaktır diyor hiç anlamadım. Ha, buranın şeylerini, demirlerini buldum. Buranın elmaslarını hala bulamadım. Elmas. Elmas. İki oynadığımda elmas bulmuştum. Ama izleyicide bulmuştum. Ölünce izleyiciye geçiyorsunuz ya otomatik. Burada bayağı bir elmas çıkmıştı. Tamam. Saniye diyor. 30 saniye. Bitti bitti. Burada ben buraya koşabilir miyim? Su olan yere. Yok, koşamam. Tam yükseliyor, tamam.
Tamam. Tamam. 8 kişi izliyor. Benim şeyler bitti. Kırık taş. Şu an en yüksekte olanlardan biriyim. Ama adamlar daha da yükseğe gitmiş ya. İnşaat sınırına uğraş. Gel Yusuf T. Yusuf T şeyi olan ha, Yusuf T'nin aynısı. Ama gerçekte Yusuf T değil. Allah Allah. Bismillah. Hayır. Hemen hızlı oyun bula bastım. İzleyicide elmas arayacaktım o kadar. 3 kişi var. Aa, daha katılacak. Katılacak. Ayrılıyor, katılıyor. Oy. Oy. Tamam. 3 kişi var hala. Sarı ördek. Erdem 443 443 ve Bulutal Piyeti. Saat 16'yı 3 geçiyor. 4, 4'ü 3 geçiyor. Tamam. Arenadan ayrıldım. Birazcık PvP yapacağım. Abi. Direkt. Hadi hadi hadi. PvP. PvP.
PvP. Skyblock ne zaman gelecek abi ya? Ya. Parkur. Abi nasıl yapacağız? Yani kolay. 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 Apernix bu kadar kolay yapmasaydın. Apernix bu kadar kolay yapma ya. Ama havada bulut olunca böyle dikkatim de dağılıyor. Ama genellikle dağılmıyor. Yani ben yüksek skorum. En yüksek skorum şu an. Onlara gelmem çok iyi oldu. Abi ama kolay gibi. Ama bakınca zor görünüyor. Aa bak. Ben buraya atlamak belki zor olabilir. Ah hile. Skor yerine. Ben nereye atlayacağım? 21 22. Bak buldum. 23 24 26 27 28 29 30 1 30'lardayım. Aa, PvP. Ya bu kadar saniye kaldı diyor. Tekrar gireceğimde olmuyor. PvP. İlla şuradan mı seçmem gerek benim? Bir yerden daha seçilebiliyordu da unuttum. Survivor'da çok fazla kişi oynuyor şu an. 65 kişi oynuyor. Yok. Survivor menü. Bak için tıkla. Rastgele ışınlama, sıralama. Lan menüsü. Kullanıcı. Lan.
Abi ne yapacağım? Kabul yazayım. Ha. Önce böyle yapmam mümkün. Diyor ve ben de yaz. Abi. Ya buradan bir portal. Ha. Buradan sonuncu şey çizgi var. Sonuncu seçici sonuçta Survivor menü. Hadi bakalım. Rastgele ışınlanma. Sanal mağaza. Arsa menüsü. Arsana ışınlan. Ekstra özellik. Basama ışınlanacak. Mevcut hangisi var? Abi o zaman canlı yayınımızı da bitirelim öyleyse. Sizleri seviyorum. Hepinize güle.